Kaynar abi kaynar.
Ben atlayayım ya. Öleceğiz ama.
Atla deyince atlayacağım.
Atla. Arda öldüm yeter. Vallahi oyunun başından ölürsem.
Adama salmadım şeyi. Adam o evin içinde. Buradayım buradayım benim.
Gel pompik var.
Uçan pompalı.
Bir tane daha var. Gel Arda yanıma gel. İkisi de gel içeri gir.
Nereden sıktı o?
Gel içeri gir.
Canım yok ki.
Ya gel içeri gir.
Yere düştüm. Tam ben kendimi korurum, sen rahat ol.
Evet bakıyorum.
Kapat etrafı. Gerildim ya. Yine gerildim. Ses kassak yeter bundan sonra. Ha bak biri takım arkadaşını çağırıyor. Avlandım.
Arda gel. Al şunu. Sağ gözünü.
Aldım. Sen cansın ya.
Şuradan aç.
Ya neden evden weak weak diye ses geliyor? Kafayı yiyeceğim ya. Allah Allah.
Nasıl ses geliyor?
Ne bileyim ördek sesi gibi weak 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 weak. Mermim yok yalnız benim.
Ne mermisi?
Şeyde tam burada mermi var biraz ama. Benim işime yarayan.
Aa, Arda dışarıda adam.
Bunu mermi harcamayacağım ya. Burada. Allah. Abi yeter artık ya.
Ay çok güzel oldu.
Tamam. Pahalı. Güzel silah. Bir numara yapalım bakalım.
Fena değil. Mavi itemlerim var. Şurada adam var yalnız senin evin orada.
Biliyorum.
Haydi.
Attım.
Ha, bu oyunun olayını biliyor musun?
Ne?
Otobüsten atlamak.
Gerçekten.
Ne?
Gerçekten.
Evet. Sen ne sanmıştın ki? Tuna al sana bir şey vereceğim. Bunu kullan. Bas. Ne oluyor lan?
Adamlar bize geliyor.
Korktum lan, öyle çıkılır mı da?
Öldürdüm aldım. İyi gidiyoruz.
Allah! Adamda sniper var. Adam sana bakıyor. Allah! Lan millet niye toplandı bir anda buraya? Burada, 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 burada. Helal. Ben bakıyorum adam var mı diye de. Şu an yok gibi. Ben niye her tur düşüyorum? Bomba.
Sorun yok. İyiyiz bak.
Oha, adamdaki pompalıya bak.
Bana versene ver.
Tamam.
Al sen şunu. Dur sen de şey silah var orada.
Şunu ben bir basayım canı.
Basma.
Adam mı var yine?
Yok yok.
Şu anlık loot iyi gidiyor.
Altın pompalıyla yani kazanamazsın. Bizim suçumuz.
Altın pompalı var yani. Ben ne işe yaradığını pek bilmiyorum ama.
Suçumuz iyi izleniyor diye yani.
Hepsi senin suçun.
Ama diğer
Şu Bu daha güçlü. Ben bunu daha çok seviyorum.
Tamam, alana gidelim. Ya çok güzel gidiyoruz. Ben
Birazcık buraya camplesek mi, ne yapsak?
ama alan var. Kendi demek de oyunun tadını bozar yani. Eğlencesi çıkmaz o. Video çekiyorum. Girsen gidersin. Gir gir.
Benim sadece bir kilim var.
3.
Senin o kadar kilim var. Şuradaki XP benim. Sen zaten 100 levelsin.
Kalkana ihtiyacım var zaten.
Böyle gidip alsam olmuyor mu?
Hayır, öyle bir şey yok.
Bence yakalarım ya.
Oltayla olur.
Ne çıktı?
Balık. Sen sargı bezi yerine al. Bunlar 50-50 dolduruyor bir tanesi ve çok kısa sürede yiyorsun.
Yemeyeyim şimdi bunları.
Değil mi? Aa, ye ye bir tane. Bak çok hızlı yiyor.
Derya kuzusu bunlar değil, miras. Hamsi veya balıkçık gibi.
Dur çık.
Hepsini bekleyebiliriz. Daha 34 kişi var yani.
Zaten alanda geldi yani.
Şuradaki şeyin içinde adam var mıdır?
Yoktur, o daha iyi çıkmış olabilir.
Burada adam var, o kesin de.
Evin içinde muhtemelen orada.
Ben snipe'layayım mı uzaktan?
Görebiliyorsun. Sen...
Görmüyorum.
Ah gördüm. Vurdum 31.
Ah be. Adam aşağıda.
Pardon. Tamam. 29.
What? Biri daha var şurada. Allahu Ekber. Allah. Allah. Üstümü de kapattım ben.
Abi düştüm.
Neyle edit yapıyoruz? Tam. Geldim. Yettim Tuna.
Abi şey yap. Duvar koy. Duvar koy. Ya çabuk duvar koysan.
Malzemem bitti.
Tamam. Kurtar. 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 Ay kurtarma kurtarma, adam var adam var. Kurtar.
Of, nasıl bu kadar iyi oynuyor ya? Ne? 49.000 mi? Ha.
49,100.
Abi ben daha fazla Fortnite oynamayı reddediyorum ya.
Evet, ben de.
Ben yenilgiden bıktım artık.
Ne yapmasını
Ben videoyu bitireyim artık ya. Yeter. Yeter bu kadar. Daha fazla görmeyin siz de. Tam kötü oynuyorum. Yapı kasmadığım için zaten seni kurtaramadım. Yani bu kadar. Ne diyeyim, kapanış yapalım mı?
Derleme falan yaparsın.
Aynen. Kapanış yapayım ben bari. Gördüğünüz gibi <laughs> evet arkadaşlar, pek de muazzam bir oynayışım yok. Hatta oynayışım yok yani, build falan yapmıyorum. Direkt Esad Esad bum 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 yani. Yapabildiğim kadar ve size bir video çıkarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.